Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine rasyonel sayıların altıncı testiyle devam ediyoruz. Büyük boy pizzanın yarıçapı küçük boy pizzanın yarıçapının iki katıdır demiş. Bakın zaten iki R'ye R olarak vermiş. Bunda sıkıntı yok. Alışveriş merkezine giden Aras, Rıza Berk ve Asya iki adet büyük boy pizza siparişi vermişler ve eşit paylaşmışlardır diyor arkadaşlar. Bakın hemen notumuzu alalım. iki adet. Tamam. Aynı alışveriş merkezine giden Zekiye ile Özge ise üç adet küçük boy pizza siparişi vermişler ve eşit paylaşmışlardır diyor. Bunda da üç adet varmış arkadaşlar. Sipariş vermişler. Tamam. Buna göre Asya'nın payına düşen pizza miktarının Zekiye'nin payına düşen pizza miktarına oranı nedir arkadaşlar? A bölü Z'yi soruyor yani bana. Tamam. Gerekli notlarımızı aldık. Şimdi arkadaşlar bakın bu pizza bakın e, ne kadarlık bir alana sahip. Bakın bu daire dilimine benziyor değil mi? Yani pi çarpı r kare değil mi? R yarıçaplı dairenin alanı arkadaşlar. E burada yarıçapımız iki R olduğundan dolayı ne olacak? Bunun karesi dört pi r kare gelmiş olacak. E bununki arkadaşlar pi r kare olmuş olacak. Yani bakın bu pi r kare iken bu dört pi r kare. Yani bu arkadaşlar e, A'lık bir alana sahipken bu dört A'lık bir alana sahip. Tamam mı? Yani pi'li olarak da gidebiliriz. Hiç fark etmez. Şimdi e, dört A'lık bir alana sahipti arkadaşlar. E bundan şimdi kaç tane sipariş veriyorlar arkadaşlar? iki adet sipariş veriyorlar. iki tane verdiğim zaman bak bu bir tanesi dört A'ydı. iki tanesi ne olacak? sekiz A olacaktı. E bunu üç kişi paylaşacaktı. O zaman her birisi arkadaşlar sekiz A bölü üç almaz mı? Evet. Şimdi diğerine bakalım. Küçük olana bakalım. E bir tanesi A'lık bir alana sahipti. E üç adet alınacağına göre arkadaşlar demek ki üç A olacak. E bunu da üç kişi paylaşacaktı değil mi? E, kaç kişi? iki kişi mi paylaşacaktı? Zeki ile Özge. Ha, iki kişi paylaşacakmış. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bir tanesine üç A bölü iki düşecek. Bizden ne istiyordu? A bölü Z'yi istiyordu. Evet. E, A dediğimiz bakın yani e, sekiz A bölü üç gelecek. Her birine düşen. Bölü Z de arkadaşlar e, ne olacak? Zekiye'nin payına düşen de üç A bölü iki. E, buradan birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpacak olursam A'lar birbirini götürecek. Buradan da on altı bölü dokuz gelmiş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim ikiye. Yan yana verilmiş özdeş kaplardan ikinci kapta bulunan sıvının hacminin kabın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisine e, hangisi olamaz diye sormuş. Bakın burada kabımız arkadaşlar kaç eşit parçaya ayrılmış? beş eşit parçaya. Burada da üç eşit parçaya ayrıldığından dolayı beş ile üçün en küçük ortak katı nedir? on beştir. Kesirlerle uğraşmamak için arkadaşlar biz ne yapalım? on beş ve on beşin katları olarak alalım arkadaşlar. Direkt şimdi on beş olarak alırsam da buraya, buraya beş, beş, beş düşer ama burada ne olacak arkadaşlar? Hatta alalım ya. Tamam. on beş kat alalım.
on beş litre olsun hatta içindeki su. Tamam. E, o zaman bunu on beşe beşe paylaştırdığım zaman bak burası beş, beş, beş olurken burası da üç, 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 üç ve üç olmuş olacak. Değil mi? Şu hizaya baktığım zaman arkadaşlar, bu şu hizaya baktığım zaman ne olmuş olacak? Bak tam şuraya gelmiş olsa, tam şuraya kadar burada beş litre var. Değil mi? E, tam buraya gelmiş olsa arkadaşlar burada da ne olacak? Buraya kadar on litre olmuş olacak. Ama bizim istediğimiz beş litre ile on litre arasında bir şey istiyorum ben. Öyle değil mi? beş litre ile on litre arasında. E peki bir de bu taraftan baksak olmaz mı da diyebilirsiniz. Bu taraftan da bakalım. E buradan baktığım zaman bakın tam şuraya kadar gelmiş olsa bakın ne olacak? altı litre olmuş olacak. E tam şuraya kadar gelmiş olsa dokuz litre olmuş olacaktı değil mi? Demek ki buradan baktığımızda da baktığım zaman da altı litre ile dokuz litre arasında bir şey olmuş olacak değil mi arkadaşlar bunun seviyesi? İkinci kapta bulunan sıvının hacminin, yani suyun kabın tamamına oranını istiyor arkadaşlar. E, kabın tamamı e, zaten neydi? E, on beş dedik değil mi? Paydası zaten on beş olacak. E, bizim istediğimiz değer arkadaşlar bakın dikkat ederseniz beş litre ile on litre arasında ya. Yani ne olacak? E, beş bölü on beş ile on bölü on beş arasında bir şey olmuş olacak. Değil mi arkadaşlar? Evet. E şimdi buna baktığım zaman beş bölü on beş ile e şimdi sekiz bölü on beş bu aralıkta mı arkadaşlar? Bakın şu aralıkta mı? Evet. O zaman bunu e, atarız arkadaşlar. Peki yedi bölü on beş bu aralıkta mı? Bakın bu aralıkta. O zaman onu da eleriz. E, şimdi şöyle otuz, on üç bölü otuz. Şimdi arkadaşlar bunların iki ile çarptığım zaman pay ve paydasını burası ne olacak? on bölü otuz. Burası da yirmi bölü otuz olmuş olacak. E on üç bölü otuz arkadaşlar bu aralıkta mı? Aralıkta. E o zaman bu da olmaz. bir bölü ikiye bakalım arkadaşlar. bir bölü iki dediğimizde on beş bölü otuz değil mi? Aynı zamanda bak on beş ile genişlettiğim zaman on beş bölü otuz olmuş oluyor. E o, bu da bu aralıkta arkadaşlar. Bu da sağlıyor. Bakın Denizli şıkkı sağlamayan şıkkımız olacak. Tamam. Gelelim üçe. Yukarıda verilen şekilde Aydilge'nin aracına ait eşit bölmelendirilmiş yakıt göstergesinin iki farklı zamana ait görünümü verilmiştir diyor. Tamam. Aydilge aracındaki yakıt miktarı şekil birdeki gibiyken depos, deposundaki yakıtın onda üçünü kullandığına göre. He, biz kesirli ifadelerle uğraşmamak için arkadaşlar depoya ne diyelim? Bakın burası şimdi on diyelim. on ve onun katları olabilir. Değil mi? onun katları olabilir. E bu bölmelere baktığım zaman da kaç bölme var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bölme var. E şimdi hem onun katı hem de altının katı arkadaşlar. Biz ne diyelim? E, altmış diyelim, tamam mı? Depo, depoda altmış litre ne olsun arkadaşlar? Yakıt olmuş olsun. Tamam. Şurayı da temizleyelim.
Anlaştık. Şimdi arkadaşlar tam şuraya geldi. İkinci şekilde baktığım zaman bu ibre tam ortada değil mi? Demek ki burada ne olacak arkadaşlar? otuz litre benzin olmuş olacak. Peki şuraya baktığımız zaman bak on, on, on eşit bölmede gidiyor ya. on. Bakın tam şurada olmuş olsa e, ne kadar kalmış olacak? Bakın kırk litre. E, peki tam şurada olmuş olsa arkadaşlar bir on daha gelmiş olacak. elli olmuş olacak değil mi? Demek ki bu ibrenin ucu arkadaşlar kırk litre ile elli litre arasında bir şey. Ben bunu anlıyorum. Evet. kırk ile elli arasında. Tamam, şöyle diyelim. Şimdi bizden ne istiyor peki? Şekil birdeki gibiyken diyor deposundaki yakıtın, e, deposundaki yakıt kırktan fazla ya arkadaşlar. kırktan fazla. Ne kadar fazla? Diyelim ki x fazla olsun. O zaman kırk artı x mi olacak? Tamam. Deposundaki yakıtın onda üçü kullandığı, kullanıldığında diyor. E onda üçünü kullandıysa geriye onda yedisi kalır değil mi? onda yedisi kalır. Kullanan, kullanılan zaten gitti. Bu ne arkadaşlar? Kalan. Evet. E, yakıt göstergesinin görünümü şekil ikideki gibi olduğuna göre diyor. E şimdi arkadaşlar burası ben kalan ya. E o zaman şekil ikide de ne yapmam lazım? Kalanları birbirine eşitlemek için. E şimdi kalan zaten tam yarısında. E otuzu gitti. otuzu kaldı o zaman. Bakın o zaman bunu neye eşitlemem lazım benim? otuza. Bakın bu da kalan kısmı. Ha. Kalanları birbirine eşitledim. Anlaştık mı? Buradan e, dağıttığımız zaman arkadaşlar ne gelecek? iki yüz seksen artı yedi x eşittir üç yüz gelmiş olacak. yedi x buradan yirmi. X de buradan ne gelecek arkadaşlar? yirmi bölü yedi gelmiş olacak. Bizden ne istiyordu? İlk durumda aracın yakıt deposunun kaçta kaçı boştur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ben benim bulduğum bu x ne arkadaşlar? Bakın şu kırktan fazla olan bölüm değil mi? Yani kırk artı x demiştik ya. X'i ne bulduk şimdi? yirmi bölü yedi bulduk. yirmi bölü yedi. Bu vatandaşın deposunda bu kadar yakıt vardı. E bizde şimdi ne diyordu? Kaçta kaçı boştur diyordu arkadaşlar. Bu dolu kısım. Değil mi? E ben boşunu nasıl bulacağım arkadaşlar? Tamamı, tamamından dolu kısmını çıkaracağım. Tamamı eksi dolu kısmı arkadaşlar. Evet. E şimdi tamamı da bunun zaten altmış litre değil miydi? Bundan kırk artı yirmi bölü yediyi çıkartırsam ne olacak? Ee, geriye yirmi eksi yirmi bölü yedi kalmış olacak. Buradan da arkadaşlar yüz payda eşitlediğim zaman yüz yirmi bölü yedi kalmış olacak. Bu neyi buldum ben şu anda? Ben boş kısmını buldum. Değil mi? Benden ne istiyordu? İlk durumda aracın yakıt deposunun kaçta kaçı boştur diye soruyor arkadaşlar. Boş olan kısım ne? yüz yirmi bölü yedi. Deposunun, deponun kaçta kaçtır diyor ya. E depomuzda zaten altmış litre değil miydi? Bu kadar boş olmuş olacak değil mi? Yani yüz yirmi bölü yedi çarpı bir bölü altmış. Bunlar sadeleştirdiği zaman iki gelecek. Cevabımız bakın iki bölü yedi olmuş olacak. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Bence güzel soru. Buna bir yıldız atalım. Evet. Tablet arada sırada donuyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Tamam. Evet. Geldik dörde. Yukarıdaki şekilde üst üste konulmuş onar tane madeni para görülmektedir diyor. Bakın bunlar birlikmiş arkadaşlar. Birinci sütundakiler, ikinci sütundakiler elli kuruş, üçüncü sütundakiler de yirmi beşer kuruş, kuruşmuş. Halil bu paralardan diyor. Bakın birinci sütundakilerin yarısını, ikinci sütundakilerin onda üçünü, üçüncü sütundakilerin de beşte birini harcıyor. Halil değer olarak tüm paraların kaçta kaçını harcamıştır diyor arkadaşlar. Evet. Yani bizden aslında harcanan bölü tüm para. Bunu istiyor. E, harcanana bakalım o zaman. Birinci sütunda bakın hepsi on, on tane var ya. E, o zaman bunun yarısını harcadıysa arkadaşlar bunun değeri on T L'dir değil mi? on tane bir lira on on T L yapar. E, bunun yarısını harcadıysa beş T L harcadı. İkinci sütunda onda üçünü, e, bunlar elli kuruş olduğu için arkadaşlar bu beş T L değerindedir. Onda üçü ne yapar? Bunun bir buçuk T L mi yapar? Evet, bir buçuk T L yapar. bir buçuk T L harcadı. E son duruma bakalım. E son durumda da arkadaşlar bunun da yarısı yani iki buçuk T L'miz var. E bunun da beşte birini harcarsa o zaman ne yapacak? elli kuruş mu yapacak arkadaşlar? Evet. elli kuruş olacak değil mi? Yani e, hepsi bu T L cinsinden yaptık ya, elli kuruşu da bir bölü iki T L harcamış gibi yapalım arkadaşlar. E hatta fark etmez ya, sıfır nokta beş T L de yazsak bir problem yok. E harcanan kısma bakalım. beş T L, bir buçuk daha altı buçuk. elli kuruş da buradan al arkadaşlar. Ne olacak? E, yedi mi olacak? yedi bölü e, tüm para. Tüm para neydi arkadaşlar? Tüm paraya bakalım. Tüm paraya bakalım. Tüm para on T L, on beş T L, iki de buradan on yedi buçuk T L. on yedi buçuk T L. E, virgülden kurtulmak için arkadaşlar bakın yukarıya bir sıfır atacak olursam e, burada ne yapalım? yedi ile yedi ile sadeleştirdiğim zaman on gelmiş olacak. Burada da yedi ile sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar ne geliyor? yirmi beş mi gelmiş oluyor? beş ile sadeleştirirsem iki, beş ile sadeleştirirsem de beş olmuş olacak. Bakın doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Gelelim beşinci soruya. Sayı doğrusu şeklindeki modellenmiş yolda Aras iki bölü üç noktasında bulunmaktadır. Evet, tamam. Aras bir saniyede bir bölü beş birim Asya ise bir saniyede bir bölü üç birim ilerlemektedir diyor. Bakın bu böyle ilerliyor. Bu da böyle ilerliyor. Aras ile e, Asya birbirlerine doğru hareket ettiklerinde üç saniye sonra yan yana geldiklerine göre diyor. Bu aynı hız problemine benziyor değil mi arkadaşlar? Biz ne yapıyorduk? Birbirlerine karşı geldiklerinde hızlarını topluyorduk. Zamanla çarpıyorduk değil mi? Yol eşittir hız çarpı zaman ya. Ne yapıyorduk? Birbirlerine doğru hareket ettiklerinde hızlarını topluyorduk. E o zaman birisi bir bölü beş metre, birisi de bir bölü üç metre gelirse arkadaşlar bunların hızlarını bu şekilde alabiliriz. bir bölü beş artı bir bölü üç. Zaman ne? Zaman üç saniye. Bu neyi verecek arkadaşlar? E, yolun verecek. Aralarındaki mesafeyi verecek. Yani şu mesafeyi vermiş olacak. E o zaman bakın arkadaşlar ne olacak? E, sekiz bölü on beş çarpı üç paydalarını eşitledim. Bunları sadeleştirdiğim zaman sekiz bölü beş gelmiş olacak. Değil mi? Bu aralarındaki mesafe neymiş? sekiz bölü beşmiş. Bizden ne istiyor? Başlangıçta Asya'nın sayı doğrusunda bulunduğu nokta hangisidir diyor. E zaten bu iki bölü üç. E o zaman ben sekiz bölü beş aralarındaki mesafe. E ben iki bölü üçten iki bölü üçten sekiz bölü beşi çıkartırsam neyi bulmuş olurum arkadaşlar? Asya'nın sayı doğrusunda bulunduğu noktayı bulmuş olurum. Yani buradan ne oluyor arkadaşlar? on eksi yirmi dört eksi on dört bölü on beş olmuş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik altıya. Aşağıda verilen üç ahşap çubuk üzerine şekildeki gibi boncuklar yerleştirilerek tam sayılı kesirler modelleniyor diyor. Evet. Demek ki toplamda bakın bir, üç daha dört, dört de buradan sekiz tane boncuğumuz var arkadaşlar. Bunda nasıl modellemiş? Bakın bir burada, üç burada, dört burada. Bunları topladığımız zaman kaç yapmış arkadaşlar yine? sekiz yapmış. Bu şekilde modellemiş yani. Evet. Tamam. O zaman bakın ben bunları sekiz boncuğun tamamı kullanılarak diyor. Bu şekilde ben model, modelleyebilir miyim? Bu ne demek arkadaşlar? dört artı üç bölü dokuz değil mi? Evet. E bunları sadeleştirdiğim zaman bir bölü üç. dört tam bir bölü üç de bakın bunları topladığım zaman sekiz yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. O zaman bakın e, birinci öncüldeki gibi modelleyebilirim. ikiye bakalım. beş bölü on olarak yazalım. O da bir bölü iki. E bunun tam kısmı da sıfırdır değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın ben bunları üçünü topladığım zaman ne yapar? üç yapar arkadaşlar. Olmaz. Ha, siz diyebilirsiniz ki hocam bu sıfır tam olsun. Bu aynı zamanda dörtte ikidir. E ben bunları toplasam altı yapar. Değil mi? Ya hadi diyebilirsiniz ki hocam bu sıfır tam belki e, altıda üçtür. E bunları topladığım zaman da dokuz yapar arkadaşlar. Daha başka denememe de gerek yok. Ben sekiz tane olmasını istiyorum. Demek ki bundan elde edemiyorum. E sonuncusuna bakalım. iki virgül iki demek ne demek arkadaşlar? E, iki tam iki bölü on demek. Değil mi? Yani bir bölü beş. iki bölü onda bir bölü beş olarak sadeleştirdim. bir bölü beş geldi. Bakın bunları da ne yaparım? Topladığım zaman sekiz yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki üçüncü öncülde de ben ne yapıyorum? E, modelleyebiliyormuşum. bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı.
Geldik yediye. beş katlı bir kolejin her katında birbirinden farklı sayıda sınıf vardır diyor. Kolejin katlarındaki sınıf sayıları A, B, C, D ve E'dir diyor. beş katlı hemen şöyle bir şey çizelim arkadaşlar. Evet. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş tane bölme oldu. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun, D olsun, E olsun. Temsil olarak yaptım. Bunların tabii harflerin yerleri de değişebilir arkadaşlar. Tamam. Buna göre katlardaki sınıf sayıların birbirine oranı alındığında kaç tanesi bileşik kesirdir diye soruyor arkadaşlar. E şimdi bileşik kesir neydi? Payı paydasından mutlak değerce büyük olması lazımdı. Değil mi? E biz sınıftan bahsediyorsak zaten negatifleri almama da gerek yok. Haliyle ortadan mutlak değerde kalkmış olur. Evet. Şimdi e, o zaman arkadaşlar hangisi hangisinden büyük onu biz ne yapacağız? Yani herhangi bir kafamızdan sıralama yapalım. Mesela ne diyelim? Burada en küçük A olsun, B olsun, C olsun, D olsun, E olsun. Şimdi kendi kafamıza göre bir temsili bir şey yapalım. Bu harflerin yerlerini değiştirdiğimiz zaman farklı bir şey ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu onu değerlendir, değerlendiririz. Ama biz ilk başta şöyle bir genellemeye bir varmaya çalışalım arkadaşlar. Ne demek istiyor? Şimdi burada A en küçük ya. Evet. Hatta A'dan başlamayalım. Biz ne yapacağız? Bileşik kesir ya arkadaşlar. Payın paydadan daha büyük olma durumunu arıyorum ben. Değil mi? Bak, pay büyüktür payda olma durumunu. E ben şimdi e, ne olacak arkadaşlar? Pay payda burada eşit olma durumu da yok değil mi? Çünkü baktığın zaman bu hep e, üst katta işte hani eşit olma durumu da aynı katta değil ya bunlar. Bu şekilde düşünelim. Payın paydasından büyük olma durumu. Yani bakın ben büyükten yola çıkayım. Mesela diyelim ki buradaki en büyük sayımız E. E o zaman ben E'yi D'ye böldüğüm zaman bileşik kesir olur mu? Olur. E'ye D, C'ye böldüğüm zaman olur. B'ye böldüğüm zaman olur. E'yi A'ya böldüğüm zaman yine bileşik kesir olmuş olur arkadaşlar. Bakın kaç tane durum geliyor? dört. Peki D için konuşacak olursam D'yi C'ye bölersem olur. D'yi B'ye bölersem olur. D'yi A'ya bölersem yine bileşik kesir olur. Bakın buradan üç tane durum gelmiş oldu. Diğerleri için de arkadaşlar bakın benzer durumları yaptığım zaman ne olacak? Mesela C'yi aldığım zaman C'yi B'ye bölersem bileşik kesir olur. C'yi A'ya bölersem bileşik kesir olur. İki durum da buradan geldi. Niye? Çünkü C'yi ben sıralama olarak B ve A'dan daha büyük seçtim ya, ondan dolayı. E son olarak da B'ye göre baktığım zaman B A'dan sadece büyük olduğundan dolayı bir durumda bu olmuş olur. Bakın buradan ne geldi? on geldi. E hocam sıralama illa böyle mi yapacağız? Farklı bir şekilde yapamaz mıyız? Hadi yapalım. Mesela ne diyelim? B burada olsun. İşte C burada olsun. E burada olsun. A burada olsun.
D de en büyük olsun. E fark etmez arkadaşlar. Ben D'ye baktığım zaman A'dan büyük bir, iki, üç, dört. Sırasıyla bunlara böldüğüm zaman bileşik kesir çıkar. Artı buna buna böldüğüm zaman iki, üç. Bakın yine üç. E'ye baktığım zaman bir, iki. C'ye baktığım zaman sadece B'den büyük. Bakın her durumda zaten on gelmiş oluyor. Fark eden hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence farklı tarzda bir soruydu. Buna bir yıldız atalım. Tekrar edilecekleri listesine kesinlikle ama kesinlikle alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sınava kadar tekrar etmek bak bunlar o kadar önemli ki. Ya hayati öneme sahip yani, öyle o derece diyeyim. Tamam mı? Yani şimdi öğrenirsin. Şimdi öğrenirsin. Tamam. Eyvallah. Ama sen bu, bunu öğrendikten sonra bir daha unutmaya hakkın yok sınava kadar. Anlaştık mı? Sınavdan sonra salla gitsin. O ayrı bir şey. Ama sınava kadar kesinlikle ama kesinlikle öğrendiklerini unutmayacaksın. Belli aralıklarla tekrar edeceksin. Haftanın bir gününü kesinlikle ama kesinlikle sadece matematik için değil, bütün dersler için konuşuyorum. Tekrara ayır. Konu çalışma, o gün sadece tekrar yap. Tamam mı? Belli bir zamandan sonra tekrarları zaten gözle e, olacak şekilde geleceksiniz. Tamam? Evet, geldik sekize. Olduğuna göre diyor A B C sayılarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz pay ve payda arasındaki fark kaç? beş. Hepsinde bakın beş. E o zaman pay ve paydanın sabit olduğu bir küçük değerlerle zihinden işlem yapabileceğim kolay e, kolay kesirlerle hemen ne yapayım? Bir, bir iki tane örnek alayım. Mesela e, bir bölü iki, iki bölü üç. Bakın bunların arasındaki fark da pay ve payda arasındaki fark sabit değil mi? Evet. Bakın bunda bir. E, o zaman bak ben biri ikiye böldüğüm zaman ne yapar? sıfır virgül beş yapar. ikiyi üçe böldüğüm zaman da sıfır virgül altılı bir şey yapar. E haliyle bakın arkadaşlar arasındaki fark bir ama kesrin pay ve paydası büyüdükçe aralarındaki fark zaten değişmiyor. Tamam mı? bir olarak aldık. E o zaman büyüdükçe arkadaşlar ne oluyor? Benim kesrim daha büyük olmuş oluyor. E haliyle bakın bunların aralarındaki fark beş. Pay ve paydası en büyük hangisi? Bakın bu A artı C. E o zaman A artı C hangisinden büyük? Bakın şu ortancı olacak değil mi? B artı C'den. Bu da en küçük de bakın. Pay ve paydası en küçük olan bu olduğundan dolayı ne olacak? A artı B diyeceğim. E ben bunları ikili ikili alırsam ne olacak arkadaşlar? E, A artı C büyüktür B artı C olsun. E buradan e, pardon C'ler birbirini götürürse A büyüktür. Ne gelecek? B gelmiş olacak. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Ne olacak buradan da? B artı C büyüktür A artı B. B'ler birbirini götürürse C de büyüktür A. Şimdi baştakiyle sondakini almaya gerek yok. Zaten sıralama ortaya çıktı. Niye? C A'dan büyük. E, A da B'den büyüktü zaten. Onu da buraya eklediğim zaman C A B sıralaması gelmiş olur. Farklı şekillerde de yapılabilir arkadaşlar. Tek yöntemi bu değil. Ee, mesela sen şöyle de yapmış olabilirsin.
Payı eşitlemiş olabilirsin birbirine. Paydayı eşitlemiş olabilirsin ki bu biraz daha zordur değil mi? Payları eşitlemek burada daha kolay. on ikide eşitlerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da en kötü ihtimal şöyle de yaparsınız arkadaşlar. A artı B eşittir üç bölü sekiz. Tabi burada en son tercih, tercih edilecek yol yani şu anlattığım yol. dört bölü dokuz. E, A artı C de eşittir altı bölü on bir. Sen burada taraf tarafa toplarsın. A'lardan iki tane var. B'lerden iki tane var. C'lerden iki tane var. E bunları da arkadaşlar toplarsın. Tamam mı? E buradan A artı B artı C'nin değerini bulursun. Ondan sonra yerine yazarsın. Bakın A artı B üç bölü sekiz ise burada A artı B yerine üç bölü sekiz yazıp C'yi bulursun. Tek, teker teker bulursun ama bizim derdimiz A, B, C'yi bulmak değil. Ben sıralamasını bul-, bulayım. Hangisi büyük hangisi küçük onu bulayım yeter. Yani bu yolu hiç aklınıza gelmiyorsa yapın yani. Tamam mı? Ama sonuçta bir yöntem midir? Yöntemdir yani. Evet. Geldik dokuzuncu ve son sorumuza. Ağırlıkları aynı iki adet sarı ve kırmızı renkli özdeş boya kutusunda, boya kutusundaki boyalarla bir karışım yapılacaktır. Bakın hemen olayı anlamaya çalışıyoruz. Tamam mı? Kendin basit basit şekiller çiz yani. Önemli değil. Bak anlamadı, anlamıyorsan diğerlerine falan geçme. Evet. Şu ne olsun arkadaşlar? Sarı. Bu da kırmızı olsun. Özdeş dediği için tamam. Ee, ne diyor? Ağırlıkları da aynıymış aynı zamanda. E, o zaman arkadaşlar burada kesir olarak bakın üç ve dörtten bahsediyor ya. Biz kesirler, kesirli ifadelerle uğraşmamak için ne yapalım? üç ve dördün katını alalım. Ne o? on iki. Yani buna on iki x litre olsun. Artık e, neyse ağırlık diyor. Kilo olsun. Bu da on iki x diyor arkadaşlar. Tamam. on iki x olsun. Ağırlıkları aynı olduğundan dolayı. Sarı boyanın üçte ikisi ve kırmızı boyanın dörtte üçü kullanılma. Şimdi ben sarı boyanın üçte ikisini kullanırsam on iki x'in on iki x'in üçte ikisi ne yapar? sekiz x yapar. Değil mi? Bu ne arkadaşlar? Sarı. Tamam. Ee, kırmızı boyanın da dörtte üçü. E, kırmızı boyada on iki x'in dörtte üçü de bu değil mi? Bu da dokuz x yapar. Bu da neymiş arkadaşlar? Kırmızı. Ee, kullanılması gerekirken yanlışlıkla tersi yapılması gerekiyordu. Asıl bu, bu ne yaptık arkadaşlar? Bu doğrusu. Evet. Şimdi eğrisini yapalım arkadaşlar. Eğrisi. Tamam mı? Ne diyor? Yanlışlıkla tersi kullanılıyor diyor. E şimdi tersi kullanılıyor derken aslında neden bahsediyor? Yani şundan dokuz x kırmızı, dokuz x sarı, sekiz x kırmızı. Tersi dediği bu yani. Evet, eğrisi de dokuz x sarı, tersi diyor ya, o yüzden böyle yaptık. sekiz x ne olacak?
kırmızı. Tamam. Şuraya kadar hallettik yani olayı. Bak tane tane okuyorum, tamam mı? Cümle cümle okuyorum. Tekrar okumamak için. İstenilen oranı elde etmek için karışıma altı kilogram sarı. Yani istenen oranı. Ne demek istiyor burada? İstenen oran. Neydi istenen oran? E ilk başta doğrusundan yola çıkacağız tabii, değil mi? İstenen buydu aslında. Ee, oran, orana bakacak olursak sarının kırmızıya oranına bakalım. sekiz x bölü dokuz x. Yani bu sarının kırmızıya oranı. X'ler birbirini götürürse sekiz bölü dokuz olacak. Ne diyor? İstenilen oranı elde etmek için. Yani ben sekiz bölü dokuzu elde etmek için ne yapmam lazımmış? Karışıma altı kilogram sarı. Şimdi altı kilogram sarı. Şimdi eğrisi buydu ya. Bunu doğrultmaya çalışıyoruz şimdi. dokuz x vardı. E, altı kilo sarı elde edeceğim. Bakın burada pay kısmında sarı vardı ya. O yüzden önce sarıdan başladım. Tamam mı? dokuz x'den başladım yani. Sonra ne olacak arkadaşlar? Ee, istenilen oranı elde etmek için yine oran yapacağım. Bölü dedim. Ee, on bir kilo kırmızı. E, kırmızı sekiz x diye eğrisi. Ben bunu doğrultmak için ne yapacağım? on bir kilo kırmızı boya katacağım arkadaşlar. Aynı oran olacak istenilen oranı elde etmek için. O yüzden eşitledim birbirine. E buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam altmış dört x artı seksen sekiz eşittir seksen bir x artı elli dört. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? on yedi mi? on yedi x buraya. E, otuz dört mü geliyor? Evet. Buradan x de ne olacak arkadaşlar? iki. Bizden istenen ifade neydi? Buna göre boya kutularından her biri başlangıçta kaç kilogramdır? E, on iki x demiştik. Değil mi? O zaman on iki çarpı ikiden de yirmi dört kilo olmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence bunu anlamak önemliydi. Bunu da bir yıldız atalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.